Hocam Risale-i Nur'lara ve Üstad'a teslimiyet yeter mi? Üstad'dan sonra, yani Üstad'dan sonra senden yukarı hiç kimse yok mu? Ne diyorsunuz? Yani ben peygamberden sonra mürşit tanımam. Sahabeden böyle bir söz duyuldu mu? Peygamberi görmüş, peygamberi. O peygamber vefat ettiği zaman vahiy kesildi. Böyle bir merci, böyle bir yer. Ben Ebu Bekir tanımam. Ben peygamberi görmüşüm. Böyle bir şey duyuldu mu sahabe arasında? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gitti. Ben Ebu Bekir'i görmüşüm, Ömer'i tanımam. Ben üstadı, üst, üstadı mürşit bilirim. Yani üstadın mürşidiyetinden ne kadarını biliyorsun yani? Üstadın mürşidiyetinden ne kadarını biliyorsun? Üstadın vasıflarından kaç tanesini ne kadar biliyorsun? Sultan Feyzi Hazretleri altı sene gece gündüz sadece zaruret dışı dışarı çıkmış gelmiş. Bunun dışında gece gündüz üstadın yanında. Öbür talebeler öyle değil. Feyzi Efendi'ye mahsus bir özelliktir bu. Öbür talebelerden ve hiç kimse üstadı akşam namazından sonra sabah kuşluk vaktine kadar odasında ziyaret edemezdi. Kapalıdır. Feyzi Efendi altı sene yirmi dört saat yanında kalmış. Nasıl tabir ediyordu üstadı? O yeleli bir arslan idi. Bizler ayağının dibinde dolaşan kedi yavruları gibiydik. Feyzi Efendi'yi görmüş olmak lazım ki bu söz ne demek istiyor onu anlayasın. Beçare üstadın ne kadarını anlıyorsun yani? Bu ne kadar yüksek bir enaniyet yani. Ben üstaddan, üstadı mürşit biliyorum. Yani üstaddan aşağı kimseyi mürşit bilmiyor. Sungur'u görmüyor musun yani? Yani Ahmet Feyzi'yi kabul etmiyor musun? Tahir-i Mutlu'yu kabul etmiyor musun? Zübeyir Gündüz Alp'ı kabul etmiyor musun? İn aşağı. Hüsrev Efendi'yi kabul etmiyorsun. Hulusi'yi kabul etmiyorsun. Mehmet Feyzi'yi kabul etmiyorsun. Nedir bu enaniyet yani? Üstad.
Yani neye benziyor biliyor musun? Evini şuraya yapmış, karanlıkta oturuyor. Ula kardeş şu direkten bir tel al da elektriğini yaksana içeride. Hayır. Ben buraya tenezzül etmem. Ben Keban Barajı'ndaki çıkış yerinden alacağım. Ulan o Keban Barajı'nın çıkış yerinde yüz seksen bin volt çıkıyor. Sen oraya yüz seksen santim yaklaşsan seni kül eder. Üstad Risale-i Nur. Risale-i Nur'dan ne kadar anlıyorsun? Sultan Feyzi Hazretleri, Risale-i Nur'un dersleri çok yüksektir. Hepsini anlayamıyoruz. Risale-i Nur'un dersleri çok yüksektir. Hepsini anlayamıyoruz. Anladığımızla iktifa edeceğiz. Emretmişti. Hulasa Beytullah kardeşim, beni dinlersen böyle yüksek laflar etmektense, böyle senin yanında o sokakta, kenarda, köşede bir nurcu bul. Kardeşim de ki ben sen, ben sen, sen ben nasıl bilirsen bil, ben seni mürşit biliyorum. Ne dersen onu yapacağım. İmanını kurtarırsın. Enaniyetten kurtulursun. Evet Beytullah kardeşim, Allah senden razı olsun. Ehli hak bir kardeşimiz. Hem de çoktur diyor, inşallah bulacağım diyor. Bulacak inşallah.